Şimdi bu bölümdeki ilk konuğumuza gidiyoruz. Deriva Danışmanlık Yönetici Ortağı Tolga Uysal bizlerle. Merhabalar Tolga Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Eda Hanım, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler. Siz de iyisiniz umarım.
Teşekkürler.
Öncelikle bir son dakika gelişmesi var Türkiye'nin CDS risk primine dair. Onu yorumlayarak başlayalım isterseniz. TCMB başkan değişikliğinden sonra volatiliteyi hala takip ediyoruz aslında. Dolarda bir takım esnemeler oldu, piyasalarda bir takım rahatlamalar oldu ama hala bir belirsizlik ortamı var. Yeni açılan bu sayfayla hangi adımlar atılmalı? Türkiye yabancı yatırımcı gözünde iyi bir, daha doğrusu yatırım yapmaya elverişli bir ülke konumuna gelmek için hangi adımları atmalı? Bunları tartışıyoruz. Risk primine bakacak olursak 48 baz puan artarak 486 baz puana çıktı. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aslında şuradan bakmak lazım bence. 48 puandan da öte siz söylediğiniz 486 puandayız biz. Geçen hafta baktığınızda 306-308 puandan geldik biz.
Hı hı.
Yani neredeyse 180 baz puanlık bir artış var. Son bir 2-3 günlük bir artıştan bahsediyoruz. Bu tabii ülke risk priminin artması yabancı yatırımcının buraya gelmesi açısından son derece olumsuz bir gelişme. Biz hep son 4 aydır ne diyorduk? Merkez Bankası tarafında olumlu adımlar atılıyor. Öngörülebilirlik arttı diyorduk.
Hı hı.
İstikrar anlamında, özellikle enflasyonun düşürülmesi anlamındaki o kararlı politika bizi dolar kurumuzu 6.90'lara getirmişti. Hatırlarsanız 8.55'lere ulaşmıştık biz 8 Kasım'da. 8.55'ten 6.97 seviyesine geldik. Şey tarafındaysa diğer tarafta borsa tarafına baktığımızda endeks dolar bazında %50'nin üzerinde bir yukarı hareket yapmıştı. Şimdi CDS de bir taraftan düşmüştü. Fakat maalesef son 2-3 gündür yaşanan bu gelişmeler sonucunda dolarda ani sert bir yükseliş 8.50-55 seviyesine geldik. Yani çok enteresandır. Hem dolar tarafında o 8 Kasım en son bakan değişiminin tarihidir bu. 8.50 tarafı, 8.50 seviyesine ulaşıldı. Oradan geri geldik, 7.90 civarındayız. Öbür tarafta ise hisse senedi endeksi tarafında ise bugün düştüğümüz 1302 seviyesi BIST 30 endeksinde yine 8 Kasım tarihindeki bizim en çıkış için başladığı endeks seviyesi. Şimdi bu noktadan sonra ne olması gerekiyor? Açıkçası hızlı bir şekilde bu belirsizliğin ortadan kaldırılması gerekiyor. Aslında son yapılan açıklamalar bu belirsizliğin ortadan kaldırılması anlamında özellikle faizlerde ani bir şey yapılmayacağı ile ilgili açıklamalar geldi. Faizlerin yüksek olması tabii iyi bir şey değil. Yani sonuçta %19 olan bir politika faizi var.
Ve bu reel sektör şirketlerine büyük bir yük bindiriyor. Fakat bazı gerçekler de var Eda Hanım. Yani nedir? Eğer siz doları indirmek istiyorsanız, dolar kurunu aşağı indirmek istiyorsanız haliyle bunun bir acı reçetesi olması gerekiyor. Ve bu dolar kuru %16'ya neredeyse yaklaşmış bir enflasyonumuz var bizim. Ki önümüzdeki Nisan, Mayıs, Haziran aylarında büyük ihtimalle bu %18'lere kadar gitme ihtimali var.
Hı hı.
Böyle bir ortamda faizin aşağı indirilmesi zaten bence pek mümkün gözükmüyor. Zaten önümüzdeki aylarda doğal olarak bu emtia fiyatlarındaki artış zaten bu bizdeki enflasyon değerini yukarı çekiyordu. Önümüzdeki aylarda biraz daha fazla enflasyon göreceğiz. Öyle gözüküyor. Fakat beklenti şuydu. Haziran'dan sonra belki Merkez Bankası faiz indirimine gidebilir ve böylece kurlarda bir dengelenme olabilir şeklinde beklentimiz vardı. Şimdi tabii bu beklentimiz biraz ertelenmiş oldu. Hem %19'luk bir faizle kaldık. Bir de artı 7.91 dolar döviz kurundan bahsediyoruz. Ümit ediyorum bu belirsizlik ortadan kalkar. Belki yeni bir kabine kurulması gündemde. Siz de bahsediyorsunuz programlarınızda. Eğer bu belirsizlik ortadan kalkarsa yabancı yatırımcı açısından şu anda çok uygun bir ortam yok. Hemen onu açıkça belirteyim. Çünkü 480'e gelmiş bir CDS primi her ne kadar %19 faiz, %16 enflasyon, %3'lük bir reel faiz var gibi gözükse de maalesef bu risk primine kurban gidiyor. O yüzden bunu zaten hisse senedi piyasasında da görüyoruz. Yani yabancı yatırımcı son 2 ayda swap tarafından 15 milyar dolar civarı bir giriş yaptı. Belki 15-20'ye yakın milyar dolara yakın bir giriş yapmıştı. Diğer tarafta ise hisse senedi tahvil tarafında da 5-6 milyar dolarlık bir giriş vardı. Şimdi buna bakacağız. Yani mevcut yabancı yatırımcı ne yapacak? Ama şu anda ilk gördüğümüz açıkçası hem hisse senedi tarafında hem de tahvil tarafında satıştalar yabancılar. Çünkü ayrıca swap tarafında da TL bulmaları gerekiyor. O yüzden swap faizleri şu anda yukarı gitmiş durumda. %480'ler gecelik faizler var şu anda swap piyasasında. Eğer yabancı yatırımcı aldığı bu TL'leri satmaya karar verirse, satmaya başlarsa ki ben öyle olacağını düşünüyorum. O zaman kurda biraz daha yukarı hareketler görebiliriz. Ama önümüzdeki günlerde bir şekilde yine bir dengeye oturacaktır. Ama neden bir anda 7.80'e çıktık tabii. Keşke olmasaydı. Ümit ediyorum önümüzdeki günlerde biraz daha sakin bir ortamda kurlar dengelenecek.
Evet, Tolga Bey, bir de emtia grubunda örneğin petrol fiyatlarına bakacak olursak orada bir düşüş göze çarpıyor. O grubu özellikle petrolü nasıl ele alırsınız? Oradaki gidişata ilişkin öngörüleriniz var mıdır?
Şimdi petrol tarafı aşırı yükselmiştik. 71 dolara gelen bir Brent vardı. 68 dolara gelen bir Amerikan tipi ham petrolden bahsediyoruz Eda Hanım. Şu anda geldiğimiz seviye Brent'te 61 dolarlardayız ve tam bu hemen hemen %15'lik bir düşüşe tekabül ediyor. Ben 65 dolar 60 doların üstüne geldiğimizde sürekli bahsetmiştim. Demiştim petrol fiyatları çok yüksek. Buradan bir düzeltme gelmesi gerekiyor. Şimdi bu düzeltmeyi yaşıyoruz. Yani 71'den gelen 61'e, 71'den 61'e gelen bir petrol Brent fiyatı var. Bunun sebebi, ana sebebi aslında şu anda biz hep geçmişte son aylarda OPEC'in arz kesintilerinden bahsettik. Çok başarılı bir program yürüttüler. Arz tarafını kesintiye uğratarak bir şekilde dengede tutmaya çalıştılar petrol piyasasını. Fakat talep tarafında çok fazla konuşmamıştık, çok fazla bahsetmemiştik. Son bir haftadır bunu görüyoruz. Artık gerçeklerle karşılaşma zamanı geldi. Bu da talep tarafındaki bu Covid kaynaklı, pandemi kaynaklı talep yetersizliği ortaya çıkmaya başladı. Şimdi biz bunu görüyoruz. Artı Avrupa tarafında Almanya biliyorsunuz Nisan'a kadar bu tedbirleri, sokağa çıkma yasağını uzattı. Avrupa'nın diğer ülkelerinde, Paris'te, Fransa'da, İtalya'da bunları görüyoruz. Covid kaynaklı bir sıkıntı var. Bu da talep tarafını biraz daha öteleyeceğe benziyor. Açıkçası aşılama tarafında da aslında Türkiye, ben en son aşılama oranlarına baktığımda %16 civarı bir aşılaması var Türkiye'nin. Hani yetersiz gibi gözükse de Avrupa'nın üzerindeyiz biz Türkiye olarak şu anda. En iyi giden tabii İsrail, %100'ün üzerinde bir aşılaması var. Arkadan İngiltere geliyor ve Amerika geliyor. İstenilen aşılama tarafında da bu hızın yakalanamaması, talep tarafındaki yetersizlik ham petrol fiyatını aşağıya çekmeye başladı. Ben 50 ile 60 dolar arasında Amerikan ham petrolünün bir denge bulacağını düşünüyorum. Ama 2021'in ikinci yarısından itibaren büyük ihtimalle petrol fiyatlarında yukarı doğru bir ivmelenme artabilir. Çünkü ülke büyümeleri daha yüksek olacak. Geçen seneye göre biliyorsunuz FED de son büyüme tahminini 6,5'a çıkardı. Önümüzdeki aylarda yılın ikinci yarısında petrol fiyatında bir yukarı doğru hareket olacağını düşünüyorum.
Evet. Tolga Bey, bir de altın fiyatlarına bakacak olursak özellikle tahvil faizleriyle yükselen tahvillerle beraber oradaki baskılanmayı görüyorduk ve şimdi FED tarafından da yükselen tahvil getirilerinin iyi olduğuna dair yeni açıklamalar da geliyor. Ama burada hem altın fiyatlarının hem de Türkiye gibi gelişmekte olan ülke para birimlerinin negatif etkilendiğini görüyoruz. Altının fiyatlamasındaki etkili olan faktörleri siz nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi altın neden çıkmıştı ondan bahsedelim önce.
Hı hı.
Biliyorsunuz bu Covid nedeniyle teşvik paketleri, ülkelerin artı merkez bankalarında o tahvil alım programları likidite bolluğu yaratmıştı. Covid kapsamlı bir de panik yaşanıyordu. Altın geçen sene 2080 dolara kadar ons bazında çıkmıştı hatırlarsınız. Fakat aşılamanın başlaması, ülke büyüme beklentilerinin yukarı gitmesiyle beraber artı bir de reel faiz. Son birkaç haftadır Amerika'da tahvil faizleri neredeyse %2'ye yaklaştı. %1.70 faizler var. Şimdi altının en büyük düşmanı faiz, reel faiz yüksek olması paranın o tarafa gitmesine yol açıyor. Altından bir kaçış var. Yani ETF'ler, borsa yatırım fonlarından son birkaç aydır rekor düzeyde çıkışlar görüyoruz biz. Bu son dönemde aslında petroldeki bu düşüş de buna paralel. Covid kaynaklı bu tedirginlikler arttıkça altına tabii bir ilgi alaka oluşmaya başlıyor. Ben 1700'ün altına indiğinde de açıkçası altında tekrar yukarı yönlü bir hareket bekliyordum. Ki 1700'ün altına da pek gideceğini düşünmüyordum açıkçası. Ben küresel anlamda bu pandemi kaynaklı tedirginlik ve ülke büyüme riski devam ettiği sürece, ki bunun ben en azından 5-6 ay daha süreceğini düşünüyorum. Altın buralarda bir denge bulacaktır. 1750 dolarlar zaten oraya yaklaştık şu anda. Hatta 1800, 1800 üzerinde zorlayabilir ama lokal anlamda baktığımızda TL gram altına bir yükseliş var biliyorsunuz. 450'leri gördük. Biz hatta dün 475 lirayı görmüşüz gram altın. O panik anında 475 lirayı görmüş. Bu da aslında altında bekleyen bizim yerli yatırımcılarımız için bir fırsat olabilir. Yani neden bir fırsat olabilir diyorum? Çünkü 500 liradan, 500'ün biraz üstünden altın alan yatırımcılar var. 470'ten, 480'den ve fiyatlar 400 civarına geldi.
Hı hı.
Ben açıkçası burada altındaki hem doların artması hem de yurt dışında altın fiyatının ons bazında artması ülke içindeki altın yatırımcısı için 470-480 eğer oraları görürse bir satış fırsatı yaratabilir. Çünkü unutmayın hala %19 olan bir faizden bahsediyoruz. O yüzden altında bir destek var. Biraz daha yukarı gitme ihtimali olduğunu düşünüyorum.
Tolga Bey, bir de bugün akşam saatlerinde Fed Başkanı ve Janet Yellen bir açıklama yapacaklar, bir sunum yapacaklar Temsilciler Meclisi'nde. Bu bekleniyor. Burada verecekleri mesajlar önemli olacak piyasalar için genel anlamda aslında tüm otoriteler için diyebiliriz. Buradan farklı mesajlar çıkacağını öngörebilir miyiz? Powell'ın verdiği ön metinde genel olarak toparlanmanın hız kazandığının, güç kazandığının vurgusu vardı. Fakat daha detay bir açıklama gelir mi sizce? Beklentileriniz nelerdir?
Şimdi aslında Powell geçen hafta yaptı konuşmasını. Geçen haftadan farklı bir şey söyleyeceğini düşünmüyorum. Geçen hafta ne dedi? Amaçlarının, hedeflerinin fiyat istikrarı olduğu ve aynı zamanda tam istihdam olduğunu söyledi. İki tane ana hedef koydu. Şimdi burada fiyat istikrarından kastı biliyorsunuz Fed'in %2 ortalama bir enflasyon tutturma hedefi var. Bu konuda pandemi kaynaklı risklerin devam ettiğinden bahsetti geçen hafta. Bu endişe duyduklarını söyledi. Fakat iyileşmenin de başladığı konusunda hemfikir olduklarını söyledi. O yüzden hatta geçen haftaki toplantıda birçok gazeteci, birçok muhabir, ekonomi muhabiri özellikle bu Amerikan 10 yıllık tahvillerindeki faiz artışıyla ilgili sorular sordular ama o soruları genelde geçiştirmeye çalıştı. O tarafa da bakıyoruz ama çok fazla önemsemiyoruz çünkü bu durumun geçici olduğunu düşünüyoruz gibi bazı söylemlerde bulundu. Buradan şu çıktı Fed'in toplantısından geçen hafta. 2023 yılına kadar büyük ihtimalle bir faiz artışı olmayacak o tarafta. Hatta 5 tane Fed üyesinin sayısı 7'ye çıktı geçen toplantıda. 2023'ten önce faiz artışı beklemeyen. Artı bu tapering dediğimiz tahvil alım programının azaltılmasıyla alakalı da 2022'ye kadar, yani bu seneyi geçeceğiz öyle gözüküyor. Herhangi bir aksiyon almayacak Fed. Şimdi böyle olunca faiz artışı gündemde yok. Ve bu tahvil reel faiz anlamında 10 yıllık tahvillerde çok büyük bir risk görmediklerini söylediler. Fokusları enflasyonu ortalama %2'de tutmak ve tam istihdam rakamını yakalamak. O yüzden ben yani bu akşam da çok fazla farklı bir söylem olacağını düşünmüyorum. Parite anlamında da bu bence 1.17, 1.21, 1.23 bandının tekrar çalışacağını, paritenin tekrar yukarı bir hareket yapma ihtimali olduğunu düşünüyorum.
Evet, Tolga Bey, teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Görüşmek üzere. Değerli izleyenler.